İyi bir arkadaş.
Gitmeye hazır mısın? Leo her an burada olabilir canım.
Evet. Olamaz.
Caillou annesi ve Leo ile parka gidecekti. Bütün oyuncaklarını giderken yanında götürmek istiyordu.
Onların hepsini taşıyamazsın Caillou. Birkaç tane almaya ne dersin? Dinozorunu burada bırakabilirsin. Parkta kirlenmesini istemeyiz, öyle değil mi?
Tamam.
Bu benim yeni arkadaşım.
Ben de dinozorları severim.
Birkaç saat sonra dönerim.
Tamam.
Görüşürüz.
Bunu dene.
Boom boom boom.
Hadi oraya gidelim. Ben çok hızlı koşarım.
Ben daha hızlı koşarım.
Hey!
<laughs> Bu çok eğlenceli. Hadi oraya tırmanalım Leo.
Caillou, Leo, artık dönmemiz gerekiyor.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Caillou Leo ile beraber parkta çok iyi zaman geçirmişti. Onu tekrar görmek istiyordu.
Yarın da oynamak ister misin Leo?
Olur.
Yarın sabah teyzen ziyarete geliyor.
Ama ben Caillou ile oynamak istiyorum.
İstersen Leo'yu yarın öğleden sonra da getirebilirsin.
Tamam öyleyse.
Aa, yaşasın.
Hey! Görüşürüz. Sonra da beraber kumda oynadık ve merdivene tırmandık.
Gerçekten çok eğlenmişe benziyorsun Caillou. Buyurun efendim. Aa, merhaba. Gerçekten mi? Ben etrafa bakarım. Hoşça kal. Arayan Leo'nun annesiydi. Leo oyuncak dinozorunu kaybetmiş.
Ah, olamaz.
Neden sen de kendi oyuncaklarının yanına bakmıyorsun?
Burada değil.
Caillou arkadaşı Leo'nun dinozoru ne kadar sevdiğini biliyordu.
Bir yerde unutmuş olmalı.
Biliyorum. Dinozorunu parkta unuttu. Nerede olduğunu hatırladım. Gidip alabilir miyiz?
Birazdan hava kararacak. Leo dinozorunu yarın almak zorunda.
Ama bu gece dinozor tek başına karanlıkta korkacak.
Sanırım yemekten sonra parka kadar yürüyüş yapabiliriz.
Yaşasın!
Yaşasın.
Burada değil babacığım.
Başka nerede oynadınız?
Orada ve burada.
Ama buralarda göremiyorum. Artık eve gitmeliyiz, hava kararıyor. Sanırım birazdan yağmur yağacak.
Caillou kendi dinozoru Rexy'nin güvende olmasına seviniyordu. Ama Leo'nun dinozoru için endişeliydi.
Dinozor bu yağmurda dışarıda çok ıslanacak.
Belki de biri onu bulup güvenli bir yere götürmüştür.
Eminim Leo şu anda gerçekten çok üzgündür.
Ne yapalım biliyor musun? Yarın sabah beraber bir kayıp ilanı hazırlayalım ve gidip parka asalım.
Bu plan Caillou'nun içini rahatlatmıştı. Kayıp ilanı sayesinde dinozoru bulacaklardı.
İyi uykular. Tatlı rüyalar.
Ertesi gün Caillou parka asmak için bir resim çizdi.
Rosie de istiyor. Bu bir bant.
Evet. Bu ilanı hazırlamakta harika bir iş başardın. Şimdi bu ilanı görenler bizi ya da Leo'nun evini arayıp bilgi verebilir.
Hepinize merhaba. Yardımcı olabilir miyim?
Leo dinozorunu kaybetti.
Öyle mi?
Onu gördünüz mü?
Hayır, ama parkın sonunda bir kayıp eşya bürosu var. Belki orada bulabilirsiniz.
Kayıp eşya bürosu mu? O da nedir?
Eğer biri kime ait olduğunu bilmediği bir şey bulursa onu kayıp eşya bürosuna getirebilir.
Ve eğer sen de bir şey kaybedersen onu bulan var mı diye oraya gidebilirsin.
Gidebilir miyiz anne?
Tabii canım.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. İnsanların kaybettikleri şeylere de bak. Ve bu kadar eşya burada sahiplerini bekliyor.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Merhaba, benim ismim. Merhaba, benim ismim. Merhaba, benim ismim. <laughs> Merhaba, benim ismim.
Caillou kayıp eşyaları çok sevmişti ama Leo'nun dinozorunu bulamadığı için üzgündü.
Eve gidip yemek yememiz gerekiyor. Leo bugün yine gelecek Caillou.
Peki ya dinozor ne olacak?
Burada bulamadık ama aramaya daha sonra devam edebiliriz.
Buldum onu. Bakın buldum. Dinozoru buldum.
Caillou dinozoru bulduğu için gerçekten çok sevinçliydi.
Sürpriz.
Dinozorum. Dinozorumu bulduğun için teşekkür ederim.
Onu ben bulmadım. Caillou buldu.
Sen benim en iyi arkadaşımsın Caillou.
Teşekkür ederim. Hadi içeride oynayalım Leo. Dinozorun bir daha kaybolmak isteyeceğini hiç sanmıyorum doğrusu.